Cenab-ı Hak demedi deniz kenarlarını siz gidin yurt edinin diye. Hatta Allah Resulü dedi ki yapmayın. Gittiniz yaptınız. Cenab-ı Hak demedi sana devasa yüksek binalar yap diye. Kıyamet alameti dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Devasa yüksek binaları dedi kıyamet alameti. Hatta daha ilerisini söyledi. Dedi ki dağdaki çobanlar şehirlerde yüksek binalar edindiğinde dedi kıyameti bekleyin. Adam köylüydü orada. Tarlası vardı. Geldi imar. Adam köydeydi. Adam imar gelince yerleri pahalandı. Adam geldi şehirde ne o yüksek yüksek binalar yaptı. Veyahut da müteahhitler gittiler. Dediler ki %50'sini ver. Kaç daire çıkıyor buradan? 30. 15'i senin, 15'i benim. Verdi. Adam da o 15'ini de gitti oturdu. Çoluğunu çocuğunu da oturtturdu. Devasa yüksek binalar. Allah Resulü yapmayın dedi. Ama Mekke'dekiler bile dinlemiyor ki Allah Resulü'nü. Osmanlı Beytullah'tan yüksek bir ev yapmadı. Oraya hizmet ederken şimdi oho millet o ne o Zemzem Tavur'dan namaza duruyor Beytullah'a. Cam bölmeden. Önceden şeydeydi. Neydi o? Hilton vardı. Hilton'un camından millet namaza duruyordu. Şeye, Beytullah'a. Küfür küfür esiyor tabi. Bazı şey efendiler de oradan duruyordu. Tabi. Bir de tekerlekli sandalyeyle getiriyorlar, camın önüne koyuyorlardı onu. Gözümle gördüm. Millet de şey orada şeyde ne o? Hilton'un camında ya. Hüra bütün şey orada. Bütün tarikat, cemaat orada.